Evet, başlığı gördünüz ve bu videoyu izlemek için tıkladınız. Arkadaşlar, öncelikle bu clickbait bir başlık değil. Birazdan sizlere göstereceğim çevrimiçi video düzenleme platformu sayesinde gerçekten ayda yüzlerce dolar para kazanabilirsiniz. Türkiye gibi her geçen gün döviz kurlarının biraz daha arttığı bir ülkede yaşıyorsanız bir şekilde dolar veya euro kazanacak bir iş yapmak zorundasınız. Lütfen videoyu başından sonuna kadar izleyin. Nasıl para kazanabileceğimiz hakkında sizlere tüm detayları göstermeye çalışacağım. Yeni bir platform keşfettim. Daha doğrusu bu platformun tanıtımı için firma bana ulaştı. Ben de biraz inceledikten sonra hemen kabul ettim. Çünkü gerçekten çok beğendim. invideo.io internet sitesi bir çevrim içi video düzenleme platformu arkadaşlar. Video düzenleme ile alakalı hiçbir bilginiz olmadan, hiçbir program indirmeden hazır şablonlar, hazır stok videolar, stok müzikler, yazı temaları vesaire gibi pek çok şeyi kullanarak çok kolay bir şekilde profesyonel videolar yapabileceksiniz. Yapacağınız bu videoları Fiver gibi, Upwork gibi hazır müşterilerin bulunduğu freelancer sitelerde ilan vererek para kazanabileceksiniz. Hazır metinleri videolara dönüştürebileceksiniz. Hazır şablonlar sayesinde reklam görselleri, YouTube introları gibi onlarca farklı şekilde işler yapabileceksiniz. Eğer videonun sonunda platforma üye olmak isterseniz açıklama kısmında vereceğim kod ile %25 indirimli üye olabiliyorsunuz. Şimdi sizlerle beraber internet sitemize giriş yapalım. Sitemiz dediğim gibi invideo.io arkadaşlar. Bu platformda 5000'den fazla tamamen özelleştirilebilen şablonlar var. Dünyadaki en popüler stok fotoğraf ve video siteleri olan Shutterstock ve iStock gibi kaynaklardan 10 milyondan fazla videonun bulunduğu kitapla erişebiliyorsunuz. Bu kadar stok video kaynağına ulaşabiliyor olmak gerçekten büyük bir kolaylık. Yarım bıraktığınız bir şablona daha sonra girip tekrar devam edebiliyorsunuz. 7 gün 24 saat canlı sohbet desteği var. Ek olarak bir Facebook grubu kurmuşlar. 20.000'den fazla kişi de bu grup içerisinde. Sizler gibi para kazanmak için fikir alışverişi yapıyorlar. Grubun linkini de açıklamalar kısmına koyacağım. Şimdi platformun detaylarına bakalım. Ardından buradan yaptığımız işlerden nasıl döviz kazanabiliriz? Bunlara bakacağız. Evet, sitemize giriş yaptık. Girdiğimizde şu üst tarafta gördüğünüz şeyler benim daha önceden yaptığım proje dosyaları. İstersem tekrardan oraya girip nerede kaldıysam, projenin neresinde kaldıysam oradan devam edebiliyorum. Gerekli düzenlemeleri yapabiliyorum. Şimdi aşağı geldiğimizde burada 3 tane seçenek var arkadaşlar. Bir tanesi hazır template'ler diyor, hazır temalar diyor. Bir tanesi yazıları videoya dönüştürün diyor. Burada da 50'den fazla tema varmış. Üçüncü seçeneğimiz ise boş bir şekilde bulunan şablona istediğiniz şekilde video yapabiliyorsunuz. Videolar ekliyorsunuz, fotoğraflar ekliyorsunuz, yazı animasyonları vesaire. Normal video montaj programlarında yapıldığı gibi sıfırdan bir sizlere şablon oluşturuyor. Bu şablonu istediğiniz gibi, dilediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz.
İster yine bunlara hazır temalar ekleyebilirsiniz. İster sıfırdan kendi yaratıcılığınıza göre bir şeyler yapabilirsiniz. Böyle bir seçenek de var. Şimdi öncelikle ben buradaki hazır temalara bir bakacağım. Burada 5000'den fazla tema var diyor. Aşağı doğru geldiğimizde her tema için ayrı boyutlandırma var arkadaşlar. 16'ya 9 geniş, kare mod 1'e 1, bir de vertical dikey mod var arkadaşlar 9'a 16. Şimdi biz bu geniş modu nerede kullanabiliriz? YouTube'da kullanabiliriz. Kare modu nerede kullanabiliriz? Kareyi de tabii ki Instagram'da kullanabiliyoruz. Dikey modu ise Instagram Story'lerde kullanabiliriz. YouTube Shorts'ta kullanabiliriz. TikTok'ta kullanabiliriz. YouTube Story'lerde, hikayelerde kullanabiliriz. Dolayısıyla hangi sosyal medya platformu için içerik oluşturacaksanız, şablon yapacaksanız buradaki seçenekleri seçebiliyorsunuz. Öncelikle bir genişten gidelim. Genişle alakalı, yani YouTube boyutlarında 16'ya 9 neler yapabiliriz? Bir bakalım şöyle bir hazır şablonlara. Aşağı doğru iniyorum. Mesela şurada intro ve logolar var arkadaşlar. Şuradan tamamını görüntüle diyelim. Şimdi şöyle aşağı doğru bakalım neler varmış. Mesela şunu şu şekilde bir ön izleme görebiliyorum. Bunu istersem kare modunda görebilirim, istersem dikey modda da görebilirim. Ben şimdi geniş modda yapacağım. Buradan temayı kullan diyorum ve o temayı yüklüyor. Şimdi diyelim ki ben bir şahsa, firmaya veya herhangi bir kuruma bir logo tasarlayacağım. Buradaki onlarca seçenek arasında hazır şablonları, logoları seçiyorum. Sadece buradaki temayı özelleştiriyorum. Yani hemen detayları göstermeye çalışayım. Örneğin burada logo diyor. Bir logo yükleyebiliriz. Hatta benim şurada hazır daha önceden yüklediğim bir logo var. Şu ben logoyu yükledim. Logoyu buraya koydum. Hatta şöyle biraz büyüttüm. Böyle de yerleştirdim. Burada yazan yazıyı istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Ben kendime tema yapıyorum diyelim. Kendime bir intro hazırlıyorum diyelim. Buradan fontumu değiştirebiliyorum. Örneğin ne yapalım? Şöyle çok iyi bir şey olmasına gerek yok. Sadece göstermek için şu temayı seçtim. Buradan istersen boyutunu da ayarlayabilirim. Boyutunu da ayarladım. Buradan yine yerleşimini yapabilirim. Ardından buradaki sosyal medya hesabını istersem değiştirebilirim. Twitter diyor, işte Facebook diyor. Bunları istediğim gibi özelleştirebiliyorum. İstersen bunu buraya alırım. Bunu buraya aldım. Dedim ki Instagram en başta gözüksün. Bu şekilde bir tema yaptım. Çok basit bir şekilde, yani birkaç dakika içerisinde, hatta o kadar bile olmadı. Temayı istediğim gibi özelleştirebilirim arkadaşlar. İstersem buradaki bütün renkleri, şuradaki renkleri de değiştirebilirim. Bu tamamen bana kalmış. Ayrıca ne yapabilirim? Buraya bir otomatik konuşma ekleyebilirim. Mesela şuraya tıklayalım. Şimdi burada farklı diller var. Türkçe'de aynı şekilde yazılmış. İşte vokal diyor, Filiz diye bir isimlendirme yapmışlar. Şuraya ne yazarsam o şekilde botlar tarafından, yapay zeka tarafından seslendirme yapılıyor video. Hemen bir örnek yapalım. Mesela kendi ismimi yazdım. Buraya tıkladım.
Muhlis Akkoca.
Bu şekilde bir seslendirme yaptı. Yani gayet iyi. Bunu hemen sahneme ekle diyorum ve buraya sahneme ekledi. İstersen bunu kullanabilirim.
Muhlis Akkoca.
Bu tabii ki hani çok hoş olmadı ama sadece böyle özellikler olduğunu sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar gibi onlarca intro şablonu var. Şöyle hemen bir geriye gelelim mesela. Burada başka şablonları da seçebilirsiniz. O şablonlarla alakalı da farklı özelleştirmeler yaparak bunları sunabilirsiniz. Aynı zamanda bakın burada bitiş ekranları da var. Hatta şunu da bir tıklayalım. Şöyle ön izlemesine bir bakalım. Mesela böyle çok güzel bir bitiş ekranı yapılmış. Bunları da YouTube kanallarının bitiş ekranı olarak kullanılabilir. Hemen bunun da bir detaylarına bakalım. Yine aynı şekilde burayı özelleştirebilirim. Buraya biliyorsunuz bitiş ekranı yapıldıktan sonra videoları yerleştirebiliyoruz YouTube içerisinde. Buraya kanalımızın logosunu koyabiliriz. Ondan sonra buradaki yazıyı değiştirebiliriz. Buradaki ikonları değiştirebiliriz. İstediğimiz gibi buradan sahneyi ben uzatabilirim. Hani video düzenleme programlarında timeline kısmı var ya, burası timeline kısmının aynısı arkadaşlar. Buradan da bütün özelleştirmeleri yapabiliyoruz İstediğimiz gibi. Yani video montaj programlarından hiçbir farkı yok. Tek farkı çevrim içi bir video platformu olması. Yani bir internet sitesi üzerinden, bir platform üzerinden buradaki özelleştirmeleri yapabiliyoruz. Bunun en büyük avantajı ne? Diğer video montaj programları biliyorsunuz yüksek donanım bilgisayar gereksinimleri istiyor. Hani burada birçok bilgisayardan, düşük donanımlardaki bilgisayardan bile bu düzenlemeleri yapabiliyoruz. Hazır şablonlarla kısa bir sürede. Şimdi bakalım başka neler yapabiliriz. Şöyle bir detaylara ana sayfaya geleyim. Bu sefer kare bir tasarım yapmak istiyorum. Instagram için bir tasarım yapacağım. Şöyle bir aşağı doğru geleyim. Neler varmış bakalım. Mesela şurada bir indirimle alakalı bir görsel var. Örneğin pizza görseli hiç fena değil. Şöyle bir bakalım. Bunun yine böyle geniş, kare, dikey şekillerini yapabilirim. Ben bu sefer kare yapmak istiyorum. Instagram için bir kampanya görseli hazırlayacağım diyelim. Kampanya videosu hazırlayacağım. Tekrardan tıkladım. Bakalım neler yapabiliriz. Şöyle bir en baştan izleyeyim. Şimdi burada arkadaşlar şu timeline kısmında iki tane sahne var. Bakın sahne 1, sahne 2. Şöyle bir izleyelim hatta. Bu şekilde bir animasyon çok güzel. Hop, ikinci sahneye geçti. Çok iyi. Yani arkadaşlar bu görselleri hazırlamak için normalde bunlar After Effects gibi programlarda hazırlanır ama bu programları profesyonel düzeyde öğrenebilmek için insanlar aylarını, yıllarını harcıyor. Yani siz bu tarz bir platform sayesinde 3-5 dakikada hiçbir bilgiye sahip olmadan basitçe yapabileceksiniz. Gerçekten yani çok büyük bir kolaylık. Ben şimdi sahne 1'e geldim. Burayı tıkladım arkadaşlar. Tıkladıktan sonra bakalım neleri özelleştirebiliyorum. Mouse'la üstüne geldiğinizde zaten şöyle bir kare içine alıyorsa bu özelleştirilebilir demek oluyor. Ben mesela bu yazıyı değiştirebilirim. Buraya logo ekleyebilirim. Buradaki yazıyı değiştirebilirim. Hatta şuradaki görseli değiştirebilirim. Başka burayı bile, ikonları bile, yani şu bulutu bile değiştirebilirim. Şuradaki o dilim pizzayı bile değiştirebiliyorum. Yani değiştirebilmekten kastım, çift tıkladığımda şuraya bir resim, fotoğraf yüklersem buradaki görselle o görseli değiştirebilirim. Şimdi örneğin çok kısa bir hemen Yapalım. Tıklayalım şöyle bir. Yeni pizzamızı denediniz mi? Tıkla, sipariş ver diyelim. Şuraya da hatta kendi logomu ekleyeyim şimdilik. Maksat göstermek olsun. Gerçi burada hazır yüklenmiş var zaten. Buraya koydum. Bunu firma logosu olarak düşünün. Daha şöyle biraz kısalım. Aynen. Böyle bir logo yaptık. Şimdi şöyle bir devam edelim. Bakalım ne oldu. Çok güzel. Devam ediyor. Hop, ikinci sahne. Şuraya mesela ne yazalım? Şu an tamamen sallayacağım. %25 indirimle sıcacık pizza kapınızda diyeceğim. İşte şuraya da ne yazalım? Bu arada bunları tek tek de özelleştirebiliyoruz. İşte sipariş için şuraya numaramı yazdım. Şunu da sildim. Şöyle bir şey koyabilirim. Yine buradaki görsellerimi değiştirebilirim. Şuradaki ikonları değiştirebilirim. İstersen bu logoyu kaldırabilirim veya farklı bir noktaya koyabilirim. Bu şekilde yapabilirim. Ek olarak müziği değiştirebilirim arkadaşlar. Mesela şuradan neye gelelim? Müzik kısmına gelelim. Böyle bir müzik seçelim örneğin. Farklı bir müzik koyalım. Şu müziği direkt koyacağım hiç bakmadan. Şu şekilde müziği değiştir dedim. Yes diyorum. Ve şu anda müziğimi değiştirdim. Bu şekilde bir müzik koyduk. İstersem hatta şöyle yapalım. Video kısmına geldim. Pizza yazdım. Arattım. Şimdi bu video kısmına geldiğimde buradan aratma yaptığımda Shutterstock, iStock gibi stok video sitelerinden bana telifsiz stok videolar çıkarıyor arkadaşlar karşıma. Burada pizza ile alakalı ben bu görseli örneğin alıp buraya atabilirim. Burada diyor ki katmanın üstüne mi koyayım diyor, yoksa o fotoğrafta yerini mi değiştireyim mi diyor. Ben değiştir diyorum. Şu şekilde yaptım. Bu şekilde de bir görsel kullanılabilir ama bu çok güzel olmadı. Çünkü video değil fotoğraf, özellikle PNG formatında fotoğraf burada koymak çok daha mantıklı olur. O yüzden opsiyonel. Yani buradaki mantık böyle bir seçenek de var. İsterseniz farklı videolar, fotoğraflar ekleyebiliyorsunuz. Bunu söyleyeyim. Örneğin bunu yaptınız, bitirdiniz diyelim. Bunu çıktı alacaksınız. Buradan Download'a bastığınız zaman zaten burada çıktı seçenekleri var. Full HD şekilde export alabiliyorsunuz. Export'a bastığınızda burada yüklüyor ve bilgisayarınıza bu görseli indiriyor arkadaşlar. Tamam dediğinizde zaten görsel inecek. Aynı zamanda bir proje ID'si veriyor sizlere. Bu proje ID'si ile istediğiniz zaman profilinize girip bu görseli yine değiştirebiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim sizlere. Şimdi bir de Instagram için story yapalım. Şurada ben yine geldim hazır temalara. Bu sefer vertical dedim, dikey format dedim. Şöyle bir aşağılara doğru inelim. Bakalım ne yapabiliriz Instagram story ile alakalı. Şöyle bakıyorum. Gözüme güzel gözüken bir tasarım yapacağım. Mesela şurada video reklamları isminde bir başlık var. Şunun hepsini bir görüntüle diyelim. Bakalım neler var. Şimdi aşağı doğru geliyorum. Bakalım neler var. Ne yapabiliriz? Mesela şu neymiş? Şöyle üzerine bastığınızda zaten ön izlemeyi veriyor. Gayet iyi. Şöyle bir bakalım.
Böyle de görebiliyoruz. Şimdi ben bunu beğendim. Bu tasarımı kullanacağım. Diyelim ki bir güzellik bakım firmasına ben bu şekilde bir reklam görseli yapacağım. Instagram hikayeler için. Şimdi bunu beğendim. Tıkladım. Şimdi timeline kısmına baktığımızda burada kaç tane sahne varmış? 4 tane sahne var arkadaşlar. Şu şekilde bakın geçiyor. İkinci sahneye geçtik. Çok kısa bir izleyelim. Bu şekilde devam ediyor. Neyse. Şimdi ilk sahneye geldim. Bakıyorum neleri değiştirebilirim. Şimdi buradaki logoyu değiştirebilirim. Buradaki logoyu değiştirebilirim. Buradaki yazıyı değiştirebilirim. Arkadaki videoyu tamamen istersem değiştirebilirim. İkinci sahneye geldim. İkinci sahnede neler var? Buradaki görsellerin hepsini değiştirebilirim. Buradaki yazıyı değiştirebilirim. Buraya geldim. Bakın şuradaki ufak görselleri dahi değiştirebiliyorum. Eğer firma bize bu tarz görseller yollarsa kendi kullandığı ürünlerin görselleri, biz bunları PNG formatına çevirerek buradan bu görselleri ekleyebiliriz. PNG formatını nasıl çevirebiliriz derseniz bunun için onlarca internet sitesi var. JPEG olarak yüklediğinizde otomatik olarak PNG formatına çevirebiliyor. Çok kolay bir şekilde bunları yapabiliriz ve çok profesyonel bir şekilde bu tarzda videolar hazırlayabiliriz. Şöyle bir izlemek istiyorum arkadaşlar. Üçüncü sahneye de bakalım. Bakın video sürekli hareket. Unutmayın, videolar fotoğraflardan her zaman daha fazla etki gösterir. Hareketli olması, sahnelerin sürekli değişmesi videoya daha fazla profesyonellik katar. O yüzden yaptığınız işin katma değeri artar. Dolayısıyla kazanç da artar. Şimdi biz bu tarz görseller yapabileceğimizi öğrendik. Bunun gibi daha pek çok örnek verilebilir. Ben sadece en basit yollardan neler yapılabilir bunları göstermeye çalıştım. Okey, şimdi bunları yapabiliyoruz diyelim. Peki bunları biz nasıl satacağız? Nasıl döviz, dolar kazanacağız? Şimdi arkadaşlar Fiver gibi, Upwork gibi uluslararası freelancer siteleri var. Buradan siz ilanlar vererek oradaki hazır müşterilerin, zaten orada bir müşteri potansiyeli var. Bu müşteriler sizin ilanlarınızı görüyor, yaptığınız işleri görüyor. Eğer çalışma şartlarınız uyuyorsa, verdiğiniz fiyat uyuyorsa sizlere sipariş veriyor. Şimdi bunlar nasıl oluyor? Bir detayına bakalım. Ben buradan bir Fiverr'a hemen giriş yapayım. Fiverr.com'a giriş yaptım. Benim burada üyeliğim var. Ücretsiz bir şekilde zaten buradan üyelik açabilirsiniz. Şimdi örneğin YouTube intro diyorum arkadaşlar. Benim bir YouTube kanalım var ve ben YouTube kanalıma intro yaptırmak istiyorum. Bunun için de ücretli bir şekilde intro yaptıracağım. Buraya girdim, YouTube intro yaptım. Search arama butonuna ve burada benim karşıma farklı farklı seçenekler çıkardı. Mesela bu kullanıcı 40 dolara YouTube introları yapıyormuş ve 716 tane yorum almış. Bakın 40 dolara yapıyor YouTube introlarını. Şöyle bir profilini tıklayalım. Bakalım neleri var.
Evet, bu şekilde hazır şablonları bu da muhtemelen kullanıp yapıyor. Bakalım başka neler var. Daha böyle çok hoşuma gitmedi o. Buna bakalım mesela.
Hello, and welcome to my bestseller gig. I'm a professional motion graphic designer, quality for a reasonable price. Description.
Bu da logoları Motion Graphics kullanarak yapıyormuş.
Which you chose, but with your logo or tag,
Yani bu şekilde logoları var.
metallic logo look, cool reflections on your logo,
Şimdi mesela bu arkadaş bakalım.
ultra.
Şimdi diyor ki bir günde teslimat diyor. Bir tane revizyon hakkınız var ve 25 dolara satıyor. Eğer ister bu basic paket, standart paket var. Burada 3D logo yapıyormuş mesela. Bu 40 dolara çıkıyor. Premium paket var 55 dolara çıkıyor örneğin. Yani biz hadi bu 55 dolarları falan filan geçtik. En basit basic kısmına bakalım. 25 dolar arkadaşlar. Bakıyorsunuz burada takribi fiyat, diğer fiyatlar ne? Yani 75 dolara yapan var. 320 dolara yapan var. Muhtemelen 320'ler belki sıfırdan bir tasarım da yapıyor olabilir. Hepsine detayına bakmayacağım. Örneğin şuraya bakalım. 35 dolar burada yazmış ve 1000'den fazla yorum almış bu kişi. Yani siparişleri çok iyi olduğunu gösteriyor. Bu da demiş ki mesela 3 günde teslimat demiş ve 35 dolar, 90 dolar, 145 dolar gibi çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz Fiver gibi internet sitelerinde, freelancer sitelerinde bu kullanıcılar bunlar da hazır şablonlar kullanıyor. Yani diğer internet sitelerinden hazır şablonlar alıyor. After Effects gibi, işte Premiere Pro gibi veya benim bahsettiğim invideo.io gibi internet sitelerinden bu tasarımları yapıyorlar. Benzer tasarımları evet farklı farklı kişiler alıyor. Şunu diyebilirsiniz. Ya ben kendime intro yaptırıyorum. Kullandığım introyu başkası da kullanabilir mi? Evet kullanabilir ama müşteriler bunu biliyor. Örneğin ben bir internet sitesi yaptırdım bundan 6 ay önce. Yine bir freelancer sitesinden buldum yapacak olan kişiyi ve yaklaşık elinde 30-35 tane hazır tema vardı. WordPress teması. Bana bütün temalarını attı. Dedi ki bunlardan birini seç. Beğendiğini seçtiğini internet sitesi WordPress hazır temayı yükleriz dedi. Şimdi ben bu hazır temanın başkalarının da kullandığını biliyorum. Bu yüzden hazır tema olduğu için 250 liraya yaptırdım ben bunu. Yani 5-6 ay önce, bugün belki 350-400 liraya yaptırırız. Ama deseydim ki bana sıfırdan bambaşka bir yeni özgün bir tasarım yap, o şekilde bir internet sitesi kur deseydim bunu 10-15 bin liradan aşağı yaptıramam arkadaşlar. Yani bu logolarda da geçerli. Diğer hikaye tasarımlarında, post tasarımlarında da geçerli. Eğer siz tamamen her şeyi özgün istiyorsanız bunların maliyetleri, bedelleri zaten çok yüksek. Artık kimse de bunlarla uğraşmıyor. Herkes maliyetini minimum düzeye indirmeye çalıştığı için bu şekilde hazır şablonları özelleştirip işte yazıları değiştiriyor, logoyu değiştiriyor, renkleri değiştiriyor. Biraz daha o kanalın konseptine uygun bir şekilde yapıp sizlere sunuyor. Biz mesela logodan bahsettik.
Başka neler olabilir? Mesela YouTube'la alakalı. Mesela YouTube thumbnail'ler var, YouTube banner'lar var, YouTube logoları var, outro'lar var. Yani bunlar artık sınırsız ilanlar. Bakın burada mesela biraz önce sizlere gösterdiğim konseptin neredeyse aynısı, benzeri. Hatta daha iyileri var invideo.io'da. Bunun garantisini verebilirim. Siz de bakarsınız. Bunları özelleştirip bakın bu arkadaş 15 dolara satıyor. Yani şunu özelleştirmek sizin 5 dakikanızı almaz arkadaşlar. 5 dakikada bunu yapıp karşı tarafa sunabilirsiniz. Şimdi bunu geçtik. YouTube introları dedik. Mesela başka ne dedik? Instagram hikayelere baktık değil mi? Bakalım şuraya Instagram story diyelim mesela ne çıkacak? Evet, burada da hikaye tasarımları var. Mesela kimi tıklayalım örnek olması için? Şu arkadaşı tıklayalım. 699 700 tane yorum almış. 40 dolardan satış yapıyor. Bakalım bir örnek işlerine. Evet, bu şekilde örnek işleri var. Bunların hepsi de hazır şablon. <laughs> Dediğim gibi özelleştiriyor ve müşterilerine sunuyor. Bu kadar basit. Şimdi tekrardan başka ilanlara bakalım neler varmış. Mesela şurada 1000'den fazla yorum alan bir kişi var. 20 dolardan da satıyor. Bunun işlerine bakalım. Şöyle bir introsuna bakalım. Evet. Diğer şöyle işlerine bakabiliyor muyuz? Evet, yani kararsız. <laughs> Şimdi ben burada aynı şekilde Instagram postu da bakabilirim. Hadi Instagram post tasarımlarına bakalım. Instagram post yazıyorum. Bakalım ne varmış. Instagram postlarıyla alakalı burada farklı farklı tasarımlar var. Mesela bu kişi 25 dolardan satışını yapıyormuş ve 14 günde teslimat diyor. Yani 14 gün teslimat, ben olsam buna sipariş vermem. Çünkü 14 gün kimse beklemek istemez. Zaten 8 tane yorumu var. Çok böyle aktif satış yapan bir insan da değil gibi gözüküyor. 14 gün sonrasına teslimat zaten biraz saçma. Yaptığı işlere bakalım. Yani gayet basit işler zaten. Biraz daha böyle profesyonel işler yapan var mı? Onlara bakalım. Onları örnek gösterelim. Şöyle post yapan birisini, sanırım bu, evet, 5 dolardan yapıyormuş mesela. Çok ortalamanın altında bir fiyat. 4 günde teslimat diyor mesela. Şu da var arkadaşlar. Şimdi bu teslimat süresi çok önemli. Yani ben de bazen freelancer sitelerini kullanıyorum. 4 gün teslimat olan bir siparişi ben vermem. Ama siz bir gün yaparsanız bunu çok daha fazla sipariş alma imkanınız olur. Bunu özellikle size söyleyeyim. Bakın burada yaptığı işler zaten gözüküyor. Buradaki yaptığı bir tane postu 5 dolara paylaşıyor. Ne demiş? Bir banner veya iki tane post yapabilirim demiş arkadaşlar. 5 dolar. Şimdi bu yaptığımız tasarımları nasıl kazanca dönüştürebiliriz? Bunları görmüş olduk. Şimdi bir invideo.io'ya tekrardan bir dönelim. Tekrardan bakalım bu platform farklı bize neler sunuyor? Onlara da bir beraber bakalım. Şimdi burada yazıları videoya dönüştür kısmı var arkadaşlar. Burayı da bir tıklayalım. Burada da bize diyor işte aynı şekilde format soruyor, boyutları soruyor. Ne diyelim? Geniş diyelim yine hadi. Şimdi benim bir video konusu yapacağım diyelim. Mesela ne diyelim? Şuradaki görsellere göre bir konu ayarlayayım. Şöyle bir görsellere çok kısa bakayım ne kullanabiliriz diye. Ona göre bir örnek göstereceğim sizlere hemen. Mesela şu neymiş? Şöyle bakalım. Mesela kitaplarla alakalı bir şey. Diyelim ki kitap okumanın Önemi diye bir video oluşturacaksınız. Bakalım buraya bakalım mesela burada ne varmış. Tamam, burayı kopyalayalım. Geldim buraya. URL'mi yapıştırdım. Tıkladım. Şimdi yapıştırdığım URL'deki makaleyi buraya bana çıkarttı. Ondan sonra buraya tıkladığım zaman bakın otomatik olarak cümle cümle ayırıyor arkadaşlar yazıyı. Ve ben burada Go to Storyboard diyorum. Buraya bir tıklıyorum. OK diyorum. Ve şimdi bunu bana işliyor. Yüklüyor. Hemen bekleyin. Yüklesin. Ondan sonra ne yapılacağını sizlere göstereceğim. Evet, şimdi videoyu işlemesi bitti. Yüklenme bitti ve beni bu sayfaya, video düzenleme sayfasına attı. Şimdi bakın burada farklı farklı sahneler oluşturdu arkadaşlar. Ve bu sahneleri cümlelere göre ayırdı. Örneğin şurada otomatik bir sahne oluşturdu. Burada bakın cümlesi çıkıyor ve burada örnek görseller çıkıyor. Siz isterseniz bakın buradan video kısmına gelip buradan mesela kitap aratıp buradan herhangi bir görseli alıp buradaki görselin içine atıp değiştirebilirsiniz. Bu şekilde bir özelleştirme yapabilirsiniz. Yazdığınız metinleri veya herhangi bir internet sitesinde olan metinleri burada videolara çevirebilirsiniz. Tabii ki internet sitesindeki metinleri videoya çevirmeyin çünkü o insanlar o kadar emek vererek bir yazı yazıyorlar. Oradan izinsiz bir şekilde burada video oluşturmak çok etik olmaz. Ama siz kendi oluşturduğunuz metinleri, makaleleri burada basit bir şekilde videolar haline dönüştürebilirsiniz. Burada farklı farklı sahneler var. Bu sahneleri buradan edit'e basıp ayrı ayrı düzenleyebiliyorsunuz. Buradaki şu görseli beğenmediniz diyelim, değiştirebilirsiniz. Burada yazıyı tekrardan değiştirebilirsiniz, özelleştirebilirsiniz. Arka planı, müziği vesaire istediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz. Bu sayede metinleri kolayca videolar haline dönüştürebiliriz arkadaşlar. Buradaki bu bölümde bu işleri yapmamızı sağlıyor. Şimdi bunu da gördük. Tekrardan ben ana sayfaya bir geleyim. Şuradan da kapatalım. Şimdi en son burada sıfırdan bir video yapma bölümü var. Buraya da bir girelim. Yine burada bize soruyor ne istiyorsun, ne yapmak istiyorsun diye. Yine biz bir geniş formatta diyelim. Bu bölümde de tamamen görüyorsunuz. Bu kısımda hiçbir dosya yok. Tamamen istediğiniz gibi burada video düzenleyebilirsiniz. Ne diyelim? Dövizle, dolarla alakalı. Hani dolar dolar dedik, ondan gidelim. Örneğin ekonomiyle alakalı bir video yapacaksınız diyelim. Ben buradan video kısmına geldim. Buraya dolar yazdım. Burada bana yine enter'a basalım. Farklı farklı onlarca video çıkartacak karşıma. Mesela çıkardı. İşte şu videoyu aldım. Burada sahneye koydum. Burada bana sahneyi diyor ki 9 saniyelik bir sahne diyor. Ne kadarını kullanmak istiyorsun diyor. Ben böyle izledim mesela sahneyi. Şuraya kadar kullanmak istiyorum diyelim. Aldım bunu böyle kestim. Kullan dedim. Pardon, 9 saniyenin tamamını kullandık. Şuradan da kesip bu şekilde yapabilirim. İstersen buna müzik ekleyebilirim. İstersen buradan croplayabilirim. Animasyonlar ekleyebilirim.
Hızını ayarlayabilirim. Blur efekti verebilirim. İşte burada farklı neler var? Yazılar ekleyebiliyorum. Logolar ekleyebiliyorum. Renklere müdahale edebiliyorum. İstediğim şekilde renklerde düzenleme yapabiliyorum. Burada daha aşağı gittiğimizde birçok şey karşımıza çıkıyor. İşte stickers'lar, overlays'ler, maskeleme, kolajlar, sosyal medya vesaire. Normal bir video montaj programında ne varsa burada internet sitesi üzerinden sıfırdan bir video oluşturabilirsiniz. Yine ek bir program bilgisine gerek yok. Zaten burada yazan yazıları takip ettiğinizde sahne sahne burada videoları düzenleyerek bir video akışı kendinize oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda hazır şablonları yine buraya atabilirsiniz. Burada kullanabilirsiniz. Ama hazır şablon kullanacaksınız zaten buraya gelmenize gerek yok. Şablonların olduğu kısma gidip oradan mevcut şablon üzerinden değiştirme yapmanız size çok daha kolaylık, pratiklik sağlayacaktır. Ama böyle bir kolaylık da sunmuş platform. İsterseniz kullanabilirsiniz. Şimdi bu 3 tane seçeneği sizlere göstermiş oldum. Bir ana sayfaya tekrardan girelim. İsterseniz arkadaşlar şöyle bir seçenek de var. Bir proje yaptınız. O projeyi farklı bir insana eklemek istiyorsunuz. Şurada bu kısma gelerek buraya bir e-mail adresi yazıp e-mail adresini yazdıktan sonra buraya admin veya editör olarak ekleyip buradan davetiye gönderebiliyorsunuz. Davetiye gönderdiğinizde o kişiye mail gidiyor ve o maildeki linki kullanarak o kişi gelip buradaki dosya üzerinde değişiklik yapabiliyor. O dosyayla alakalı kullanıp orada düzenlemeler yapabiliyor. Bu da gerçekten çok mantıklı ve güzel bir uygulama olmuş. Yani kısaca farklı kişileri de bu dosya üzerinde düzenleme yapmaya davet edebiliyorsunuz. Peki bu platformun bedeli, fiyatı ne kadar? Ona da hemen şöyle bir bakalım arkadaşlar. En alta geleyim, şuraya bir tıklayalım. Şimdi burada aylık ve yıllık paketler var. Aylık aldığınızda business paket aylık 30 dolara geliyor. Bu paketimizde 60 dolara geliyor. Yıllık olarak aldığınızda ise yarı yarıya fiyatlar düşüyor. Eğer açıklamalar kısmında vereceğim indirim kodunu kullanırsanız bu fiyatlar üzerinden %25 daha indirim sağlanıyor. Şimdi öncelikle şunun kararını vermeniz lazım. Bu platform sizin kafanıza yattı mı? Bu platformdaki şablonları kullanarak bahsettiğim Fiver gibi, Upwork gibi ve daha birçok farklı freelancer sitesinde kullanarak bu platformlar üzerinden satışlar yapabilir misiniz? Bunları kendinize sorun. Bence bu platformlar üzerinden satışlar yapılabilir çünkü şablonlar gerçekten temalar kaliteli ve modern temalar. Eğer bu platformda ben para kazanabilirim diyorsanız buradan yıllık olan planı almanızı tavsiye ederim. Bu planlar altında da zaten diğer detaylar yazıyor arkadaşlar. Buradan sizler de okuyabilirsiniz. Yani eğer kafanıza yatıyorsa alın ve başlayın. Freelancer sitelerinde ilanlar ekleyin ve müşterilerin gelmesini bekleyin. Ama aklınızda soru işareti varsa yapabilir miyim, yapamaz mıyım diye yani boşu boşuna almayın, paranıza yazık olur. İsterseniz bir aylık paket alıp Deneme de yapabilirsiniz. Burada aylık paketler var. Buradan 30 dolarlık paketi veya 60 dolarlık paketi alırsınız. Tasarımlar yaparsınız, ilanlar koyarsınız. Bir bakarsınız oluyor mu olmuyor mu diye. Bu şekilde de bir deneme yapılabilir. Ama gerçekten inanıyorsanız, ki ben inanıyorum şahsen, yıllık paket almanız size tavsiyemdir. Ek olarak şu pakette çok daha fazla seçenek var. Buradan zaten diğer detayları da görebilirsiniz. Özetle platformun tüm detaylarını sizlere göstermeye çalıştım. Örnek olarak neler yapabileceğimiz hakkında sizlere fikirler verdim. Evet arkadaşlar, sizlere invideo platformunu göstermiş, tanıtmış oldum. Hazır şablonların çok modern ve güzel olması gayet iyi. Neredeyse Shutterstock, iStock gibi stok video sitelerine vereceğiniz parayla bu platform üzerinden daha çok videoya ve diğer ayrıcalıklara ulaşabiliyorsunuz. Makaleleri otomatik videoya çevirebiliyorsunuz. Bence bunlar en büyük avantajlar. Eğer platformu kullanmak isterseniz videonun açıklama kısmında %25'lik bir indirim kodu ve gerekli linkler var. Ek olarak Invideo'nun resmi YouTube kanalının ve 20.000'den fazla kullanıcının paylaşımlar yaptığı Facebook gruplarının linkleri var. İsterseniz onlara da bakabilirsiniz. Peki sizler bu platform hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce yapılacak işlerden yüksek miktarlarda döviz kazanılabilir mi? Lütfen fikirlerinizi yorumlar kısmından yazın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.